Selamlar arkadaşlar, ben Blue Baritone. Bugün bu duyuru videosuyla sizlere yeniden merhaba demekten çok mutlu oldum. Arkadaşlar, geçen zamanda neler oldu bitti, şöyle küçük bir özet geçelim ve duyurumuza hemen geçeceğiz. Arkadaşlar, Aralık ayı gibi bizim bilgisayar maalesef emekli oldu. Bundan dolayı da sizlerle yeni video paylaşamadık. Bugün itibariyle yeni bir bilgisayar hala almış değiliz. Bunun nedenlerinden biri de tabii ki kanaldan da herhangi bir gelir de elde etmiyordum ve hala etmiyorum. Ve tabii ki uygun zamanda, uygun bir durumda ben de tekrardan yeni bir makine edinmek istiyorum. Ancak o zamana kadar da kanalı zaten yeterince bir şey paylaşamadığımız bu dönemde sizlerden gelen yorumları yine okuyup video paylaştığım dönemlerdeki gibi özen göstererek cevaplamaya hep çalıştım. Yorumlarda tabii bana soranlar edenler oldu. Ben de kendileriyle paylaştım. Yine hepsine de buradan teşekkür ediyorum. Peki bundan sonra ne yapacağız? Duyurumuz nedir? Arkadaşlar, ben mobil üzerinden yine mobil oyunlarla devam etmeye çalışacağım. Yine bu mobil oyunları Steam'de paylaştığımız bazı oyunlar yine mobil versiyonu var. Onun dışında mobilde farklı olan oyunlar var. Yine ben bu oyunları özenle seçerek sizlerle paylaşacağım. Biliyorsunuz benim sevdiğim tarzlar, roguelike türünü seviyorum. Zindan ve uzay temalı oyunları, rol yapma oyunlarını seviyorum vesaire. Yine bu tarz ve pikselli oyunları da sevdiğim için içeriği detaylı, keyifli, güzel, özenerek seçmeye çalışacağım. Ve bunları sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bunun dışında da benim bir nasıl diyelim, bir hobim, bir tutkum olan satranç oyununa ait videoları da paylaşmaya devam edeceğim. Çünkü öncesinde de, bu sorundan öncesinde sizlerle paylaştığım satranç videoları vardı. O zamandan bu zamana ben yine satranç oynamaya devam ettim. Kendimi geliştirmek için sürekli gayret ettim. Ve güzel de ilerlediğimi düşünüyorum. İnşallah daha da iyi olur. Videolarda daha da bol bol konuşuruz zaten arkadaşlar. Ve bu videoları da tabii ki seçtiğimiz oyunları anlatarak devam edeceğiz. Ve videolarda, oyunlarda beğendiğiniz bir şey olursa, bir oyun olursa videonun o oyunun altına yazarsanız, ben bu oyunu beğendim, yeni bölümlerini bekliyorum, biraz daha öne çeker misin diye söylerseniz ben sizler için en kısa sürede çekmeye, hatta birden fazla bölüm paylaşmaya çalışırım. Günde bir ya en az bir video en azından paylaşmaya çalışacağım. Tabii bu günde 2, 3, 4'e çıkabilir. Elimden geldiğince yapmaya çalışacağım. Tabii ki ilerideki imkanlarımıza göre de oyun tercihlerimiz de, seçeneklerimiz de artacaktır kısmetse. O zaman da ona göre tercihler yapacağız. Tabii ki gelecekte yeni duyurularla bunları size bildirebiliriz.
Umarım güzel olur. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Önümüzdeki bu 1-2 günde ya da olmadı 3-4 gün içinde ilk videoyu atarak devam etmek istiyorum kanala. Tabii geçmişte çektiğimiz oyunlar hakkında fikirleri olan, soruları olan arkadaşlar varsa sorarlarsa hatırladığım ölçüde sizlere yardımcı olmaya çalışırım. O zaman yeniden hepinize tüm desteği için teşekkür ediyorum. Yeni oyun videolarında görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.